Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Aziye de kendine bir muavin tut. Ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe.
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek. Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al.
Ah!
<laughs> Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim. Müsaadenle abiciğim.
Buyur.
Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum. Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür.
Yallah velet, la hevle. Haydi bir avastarte stasu.
Affedersiniz. Ben benim amcaoğlu Nuri'yi arıyorum. Bu haimde oturuyormuş.
El mafiş Türk iş, El Cezayir, Cezayir, yallah, yallah.
Allah Allah! Ben Kur'an kursuna mı geldim, nedir? Heh. Benim amcaoğlu nerede bacı?
Esiste trelos, renksero Türkika, egoyum Elenika.
Sen elini yıkalın. Bu da Yunanlı çıktı. <laughs> Burada herkes başka dilden konuşuyor. Birleşmiş Milletler mi burası ya? Heh. Bak, ben var aramak amcaoğlu. Nerede yapıyor oturmak?
Amca doğru dürüst konuşsana, ben Türk'üm.
Aa, hele şükür bir Türk'e rastladım. Nuri burada mı oturuyor?
Tabii ben oğluyum.
Sahi mi? Beni tanımadın mı lan? Şaban amcan.
Şaban amca hoş geldin. Baba baba bak Şaban amca geldi.
Vay Şaban! Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk emmoğlu.
Hoş geldin Şaban abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ya bu haimde hep gavurlar mı oturuyor?
Yo, yan odada Türk komşular da var. Gel tanıştırayım seni.
Olur.
Ali, Türkiye'den misafir geldi.
Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk. Aa, gene o kız. Ya bu kız beni takip ediyor. Yani turist pasaportuyla geldik diye iş bulamayacak mıyız Almanya'da?
Vallahi Şaban çok zor. Sonra oturma iznin de yok.
Bak ben hemen yarın işe başlıyorum. Çalışma iznim var.
Ah! <laughs> Ben de senin gibi saçı uzun olsam hemen iş bulurdum.
Öyle mi? Pek sanmam.
Dur Bahar. Şaban'ı ilk günden üzme. Şaban kardeş, sen gene de metro inşaatına bir uğrayıver. Orada Türkler çalışıyor. Bakarsın bir şey çıkar.
Peki.
Aa, iyi akıl ettin.
Ben sana adresi yazıp veririm.
Sağ ol arkadaş. Göreceksin bak, yarın akşam eve iş bulmuş olarak döneceğim.
İnşallah.
<laughs>
Bu çarşamba maça gidiyoruz değil mi?
Tabii gidiyoruz, ayıp ettin, gitmeden olur mu?
Ya çocuklar, bu sefer şu Almanları bir yensek yok mu?
Bir yensek bütün ziyafetler benden.
Yeneriz, yeneriz, çocuklar formda.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir şey soracaktım da.
Ha, ne soracaktın arkadaş?
Allah Allah. Nereye koydum ya? Tüh Allah. Demin şuracıktaydı. Kağıt uçtu sanki. <laughs> Belki buradadır. Yok.
Öbür cebine bak.
Bu tarafta olabilir. Burada da yok. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Nereye koydum ben bunu?
Ötekine bak.
Ne arıyorsun arkadaş?
Pasaportunu mu kaybettin?
Yok ya. Bir adres vermişlerdi de. Na şu kadarcık bir kağıt.
Elindeki kağıt olmasın.
<laughs> Sahi ya, elimdeymiş. <laughs> Ne demişler? Arayan Mevlasını da bulur, adresi de. <laughs> Bakıversene şunu.
Bak şimdi, şuradan çık, sola git. Büyük meydan var ya, oraya varınca sağa sap.
Sağa sapayım.
Sakın ha! Sakın sağa sapma!
Neden? Çıkmaz sokak mı?
Öyle olsa gene iyi. Türk gördüler mi hemen oturma izni sorarlar. Senin oturma iznin var mı arkadaş?
Var mı arkadaş? Konuşsana ya.
Yoksa yandın.
Kardeş dilini mi yuttun yoksa?
Yok herhalde.
Yok.
Eyvah, sen yanmışsın.
Allah seni Alman polisinin eline düşürmesin.
Aman polis görürsen hemen toz ol.
Toz olayım değil mi? Peki. Eyvallah.
Hey, ego bakano, vi komine, hasta diyola kutana.
Mafiş nezaket, ümmetilles, la nezaket hela!
Namisa kete komine. Afiste, ah
Mafiş nezaket, mafiş nezaket! La hevle ve la kuvvete illa billahil azim! Ma kabız, ma kabız, ma kabız!
Ne oluyor?
Sıra Cezayirli kardeşteydi, Yunanlı ondan önce davrandı.
Koskoca hayma bir helal yaparlarsa tabii ki böyle olur. Her gece helal kavgası.
Üzülme kardeşim, sıkma canını.
El grek mafiş nezaket.
Aldırma, aldırma.
Ne oluyor, durun bakayım. Ne bu ya, kadınlar hamamına çevirmişsiniz burayı.
Aman, helal kavgası yapılıyor. Sen iş bulabildin mi?
Bugün bulamadım ama yarına garanti. <laughs>
Kopros kilo, kopros kilo!
<laughs> Bu Cezayirli tutturamıyor, altına edecek galiba. <laughs>
Yunanlı kızlar çok cazgır.
Ege Denizi bitti, şimdi de helamızda gözleri.
Hele benim sırama alsın, iki bacağını ayırırım onun ben.
Yok ya. Yaşa kız, iyice gözüme girmeye başladın. Nasıl, senin fabrikada işin rahat mı?
Eh, fena değil. Almanlara iplik yapıyoruz.
Bakalım ben ne yapacağım Almanlara. <laughs> Kardeş şuradan bir tane versene.
Was?
Bir tane sandviç dedim.
Ach so.
Zo değil, sandviç.
Zwei Mark, zwei.
Burada yazmak bir mark.
Nein, ein Mark, zwei Mark, zwei.
Bir mark.
Zwei Deutsche Mark.
Ha, anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark.
Ha, ja, ja.
Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de, tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle, dedelerimizi iyi tanır.
Ah, Türke, komm, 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 ein Mark, komm, komm.
Nein! Siz bizi çok ararsınız, hadi eyvallah.
Tschüss.
Ne dedin, ne dedin?
Tschüss.
Sana çüş ulan!
Kız şunlara bak! Yunanlılar bir olmuşlar, dindaşlarımızı dövüyorlar. Yürü şu kefereleri hadlerini bildirelim. Hadi, savulun! Savulun, Türkler geliyor!
Durun ya, yapmayın, ayıptır, durun! Durun lan! Bak, Allah, arada ben Niyazi olacağım galiba. Durun dedim! Bak beni alacak! Al lan sana! Ne bağırıyorsun? He?
Ayrılın diyorum. Polis! Polis! Bitti! Bitti!
Seni görmesinler, çalışma iznin yok. Koş saklan, koş!
Nereye kaçayım?
Kenefe, kenefe, koş saklan! Yunanlı seni şikayet ederse karakola götürürler, koş!
Aa! Ne işin var burada?
Burada insanın ne işi olur ki?
Terbiyesiz!
Haşa! Senin ne işin var burada?
Ben saklanıyorum.
Gel seni saklayayım.
Yılışma, ciddi ol.
Kız zaten senin yüzünden bir araba dayak yedim. Kızdırma kafamı, çok fena yaparım seni burada.
Ha ha hay! Ne yaparsın ki?
Seni kenefe atar, sifonu çekerim, gidersin.
Hadi yap bakalım, yap da görelim.
Tövbe estağfurullah. Bu kız insanı dinden imandan çıkarır.
Sus! Sesini çıkarma, polisler geldi.
Çıkarmayayım değil mi?
Achtung, halt!
Ay.
Was ist das, das Hans?
Ay vallahi bilmiyoruz.
Wo ist das Telefon, Herrn? Frau, sprechen Sie!
Ay bilmiyoruz, haberim yok.
Scheiße, Türken raus, Türken raus! Scheiße, raus!
Gittiler galiba.
Evet. Hadi gene bana dua et, kurtardım seni.
Çok nazik bir kızsın, teşekkür ederim.
Kız, sen bu adamla helada... Aa, abla!
Aa, kız ablanı kenef tutuyor galiba. <laughs> Seni ne tutuyor?
Aman sus!
Peki susayım. Bu ne ya? Ne güzel dolaştık değil mi?
Tatilin tadını çıkardık.
Gelecek pazara da var mısın?
Varım.
<laughs> Biliyor musun, çok güzelsin. Güzelliğin dünyalara değer.
O kadar değersiz mi dünyan?
Değersiz de ama seni tanıdıktan sonra taze inek memesi gibi şişti şişti, hiçbir yere sığmaz oldu. <laughs>
Çok hoşsun.
Sen böyle gülünce şuranda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsünler. <laughs> Ha kız? <laughs>
Arbeiten schnell! Arbeiten! Schnell, Şaban, schnell! Was machst du?
Ah canım, niye sinirlisin?
Oh, mein Gott!
Şey, acaba diyorum.
Evet.
Şey.
Evet.
Kız bu kadar heyecanlanacak ne var? Alt tarafı benimle evlenir misin diyecektim.
Anladım da birden heyecanlandım. Yani nasıl söyleyeyim? Ay, laf bulamıyorum.
Dur heyecanlanma.
Ablamla da bir konuşmam lazım.
Kız ben ablanla evlenmeyeceğim ki seninle evleneceğim.
Çok şirinsin.
Öyleyim değil mi? Sen yarın paydosta benim fabrikanın oraya gel. Cevabını bekliyorum.
Oldu. Yarın konuşuruz. Eve geç kaldım. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Kız ölüyorum senin için.
Şşt, ayıp.
Geberiyorum senin için.
Ben de.
Ne var be, aşığım, seviyorum. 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 Aşığım. Hey, seviyorum be.
Ah, ne dedi ha, ne dedi? Anlatsana kız. Yolda mı evlenme teklif etti? Ah ne romantik.
Hemen evet deseydin. Bu zamanda koca nerede?
Çok seviyor musun kız? Evet diyecek misin? Hadi söylesene. Hadi söyle, söyle ne olur.
Hadi Bahar.
Konuştun mu ablanla? Söyle bakalım, evet mi? Kız söylesene, evet mi? He?
Daha dün sorduğun zaman evetti aptal.
Öyleyse ne diye dokuz doğurttun bana bu saate kadar?
Biraz naz yapmadan olur mu? Ne demişler? Şeytan azapta gerek.
Bana şeytan mı diyorsun kız? Alırım ayağımın altına.
Al da göreyim.
Dur hemen keçileşme. <laughs> Evlenince her gün vaktimiz olacak kavga etmek için.
Alo! <laughs> Oo Şaban Efendi, buldun hemen bir karı.
Çattık. Ağzını topla. O benim yavuklum. Yakında evleniyoruz.
Ha, o zaman başka. Jawohl. Aklıma geldi bir fikir. Bekleyin burada. Sakın ayrılmayın. Heh?
Eyvah, yandık.
Ne oldu ki?
Bu herifin aklına bir şey geldi mi, altından mutlaka bir pislik çıkar.
Hemen döneceksin değil mi?
15-20 günü geçmez. Zaten daha fazla senin hasretine dayanamam.
Ben de.
<laughs> Kendine iyi bak. Beni merak etme mi? Kuş gibi gidip gelirim.
Sen dönene kadar çalışma iznini çıkartmaya çalışacağım.
Aman ha, o iş çok önemli.
Merak etme.
Etmiyorum zaten. <laughs> Aa,
Eyvah, gene o herif!
Allah benim yol arkadaşım. Selamun aleyküm.
Gitmiyorum arkadaş, bu otobüste gitmiyorum!
Dur ya, ne güzel anlaşıyorduk.
Ne anlaşması? Başımın belası mısın be?
<laughs> Hatırladın değil mi? <laughs>
Paraları aldık gene Şaban.
Biraz para biriktirip güzel bir işe yatırmanın zamanı geldi.
Ne gibi?
Öyle bir iş kurmalıyım ki inek gibi sağmalıyım bu Alman milletini. İnek gibi. İnek. İnek. Ha? İnek.
Ne sayıklayıp duruyorsun öyle? Kendine gel.
Ben kendimdeyim kız. Yapacağımız işi buldum.
Sahi mi? Ne yapacağız?
İnek besleyip sütünü satacağız.
Deme.
Dedim bile. Ben yarından tezi yok Hollanda'ya geçip bir inek satın alacağım.
İyi iyi de nerede besleyeceğiz?
Evde. Biz de yatıp kalkar, gül gibi geçinip gideriz, ne olacak?